Sınav dönemleri hepimizin stresli olduğu, zorlu geçen zamanlardır. Ancak doğru bir motivasyon ve çalışma planı ile sınavlarınızı başarıyla tamamlayabilirsiniz. İlk olarak, sınavlar hakkında olumsuz düşüncelerden kurtulmanız gerekiyor. Sınavların zorlu olduğunu kabul etmek önemlidir, ancak bunun üstesinden gelebileceğinize inanın. Kendinize güvenin, başaracağınıza dair olumlu düşünceleriniz olsun. Bir sonraki adım, çalışma planı yapmaktır. Planlı bir şekilde çalışmak, sınavlara hazırlanmanın en önemli adımlarından biridir. Bir plan oluşturarak, neler yapmanız gerektiğini belirleyin ve buna uygun şekilde çalışmalarınızı yapın. Böylece, sınavlara daha iyi hazırlanmış olacaksınız. Sınav dönemlerinde kendinize yeterince zaman ayırın. Düzenli aralıklarla molalar verin, dinlenin ve kendinizi motive edin. Kendinize, başarıya ulaştığınızda nasıl hissedeceğinizi hayal edin. Bu sizin motivasyonunuzu artıracaktır. Sınav öncesinde, dikkatinizi dağıtabilecek faktörlerden uzak durun. Telefondan uzak durun, sosyal medya kullanımını sınırlandırın. Uyku düzeninize dikkat edin ve stresinizi kontrol altında tutun. Kendinize yapabileceğiniz en büyük iyiliği yapın ve sınav öncesinde sakin bir zihinle hazırlanın. Son olarak, sınav sonucuna bağlı olarak kendinizi çok fazla yargılamayın. Sınavlardaki başarısızlıklar, hayatın sonu değildir. Her zaman bir sonraki fırsat vardır ve bu fırsatları en iyi şekilde değerlendirebilmeniz için özgüvenli olun. Unutmayın, sınav motivasyonu kişisel bir deneyimdir ve kendinize en uygun yöntemi bulmanız önemlidir. Kendinize güvenin ve başarıya ulaşmanın yolunu açın. Başarılar dilerim.